Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Zula'da kasa açılım videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu çünkü adam akıllı bir video programı bulamamıştım. Eğer arkadaşlar önerirseniz bir tane video programı, onunla çekmeye devam ederim. Bunlar arkadaşlar benim biriktirdiğim kasaları açacağız. Burada bu kadar birikti. Kaç tane olduğunu saymadım. Başlayalım isterseniz arkadaşlar. Sağ kasasından başlayalım. Hadi oğlum, iyi bir şey. Ya, P90 ne ya? Bir daha. Hava type. Başkasına geçelim. Gladio açalım bir tane. Komando kasası iyidir. Şundan açalım. Kral. Evet şöyle. Zula kasası açalım. Ekstra olmaz ya. Evet. Glock 17 olabilir. Tabancamız kötüydü. Bir daha açalım. Hadi oğlum. Emin bir ne ya? Yapma ya. Mega ZP'lerimizi açalım. 7500. 5000. 15.000 iyidir. Git ya. Nişancı kasasını açalım arkadaşlar. 3 günlük Dragunov. Olabilir. Ya bir git. Şurada video çekiyoruz. Platin süngü kasası. Evet. Şöyle yapalım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. İyi bir şey. Hangi silah? Lan. Cehennem garantili destek. Ol. İyi. Tamam. Şimdi 2020'yi açalım arkadaşlar. Zula kasası yapma ya. Ekstra açalım. Bir günlük hızlı canlanma. Olabilir. Çok iyi. Materyal. 50.000 XP. 50.000 XP ve takma ad değiştirme geldi arkadaşlar. 47 seviye olduk. Bir daha da oğlum. 3 adet mega ZP. Arkadaşlar her cumartesi ya da cuma günleri yeni bir video gelecek. İyi bir video programı önerirseniz onu da çekerim. Haberiniz olsun. Bunları açalım şimdi. 10.000. 20.000. Hadi oğlum. 7500 iyi. Materyal kasasını açalım. Hadi oğlum. İyi bir şey. Beşli ne ya? Gladio'dan açalım. Gel, destek iyi olmadı. Zula açalım. 4000. Hadi oğlum. 50.000. 50.000 Zula parası. Çok güzel oldu. 2 adet günlük kasa. Bakalım kaç liramız oldu. Lan. Buga mı girdi? Paralar nerede? Paralar nerede lan? O kadar para çıktı.
AKS 74 ne ya? Destek kasasını açalım. 3 günlük maç başına materyal bonus. Tamam. Şimdi komandoyu açalım arkadaşlar. 3 günlük kar 98. Çok güzel oldu. Platin kasadan çıktı. Platin desti. Tamam. Materyallerimize bakalım. Şunları açalım. Ah, para şimdi geldi. Vallahi korktum ya. Şimdi kasa bitti. Desteğimize geçelim. Platin desteği açalım. Cehennem garantili deste. Hadi oğlum güzel bir silah çık. AK-47 yapma ya. Şimdi bir şuradan AKS oynayalım arkadaşlar biraz. Hadi şuradan bir AUG AK versen iyi olur. Karambit de olur. Ekstra geç. İyi değil. Ha şuradan bir sans kasası ya da keskin nişancı. İkili bomba alsak mı ki ya? Çok kararsız kaldım. Alalım. Bir daha oynayalım. Son kez. Kalanına da işte silah falan alırız. Olsun, tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da hangi oyun ya da ne çekmemi istiyorsanız yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.